Sevgili izleyenler, Fransa'nın Cannes şehrinde gidilmesi gereken yerleri sizler için araştırdık.
J'ai retrouvé le sourire quand j'ai vu le bout du tunnel où nous mènera ce jeu du mâle et de la femelle.
Sevgili izleyiciler, yanımda Vortex Cafe'nin sahibi Recep Bey var. Recep Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz sormalı.
Çok sağ olun. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Recep Kuş. Fransa'da yaşıyorum ve Vortex Cafe'nin işletmecisini yapıyorum oğlumla beraber. Başka ne diyelim?
Ne kadardır var Vortex Cafe?
1,5 sene diyelim. 1,5 sene diyelim ve çok güzel şeyler getirdi bize.
Değişik bir konseptiniz var. Biraz ondan bahsedelim.
Değişik konseptimiz şöyle söyleyeyim size, mutfak yapıyoruz. Yani pizzasından tutun gurme burgerine varana kadar burada işliyoruz. Ekmeklerimize varana kadar kendimiz yapıyoruz. Bunun yanı sıra nargile bölümümüz var. Hiçbir yerde bulunmayan. Ve bunun yanı sırasında bar işletmeciliği yapıyoruz. Ve çok öğrenci müşterimize sahibiz yani.
Evet sevgili izleyiciler, hani çok insanların yapmadığı bir konsept derken bu bölgede aslına bakarsanız yok, değil mi?
Bu bölgede görülmemiş bir konsept ve o sebepten dolayı her kitleye açığız yani.
Peki üniversiteden bahsettiniz. Hangi üniversite?
Cannes'ın şöyle söyleyeyim size, Cannes öğrenci bölgesi ve Fransa'nın en büyük üniversitelerinden birisi Cannes bölgesinde. Université de Caen zaten ismi üzerinde ve 20 bini aşkın bir öğrenci kapasitesi var.
Peki buraya gelen müşterileriniz, Cannes bölgesinden gelecek olan müşterilerimiz mutfağınızda neler bulacaklar?
Vallahi salatasından tutun, burgerinden pizzasına, ızgarasına, her türlü yiyeceği burada bulacaklarına eminim ve lezzetleri en iyi şekilde bulacaklar ve bütün ürünlerimiz de helal üründür.
Recep Bey, Cannes bölgesine gelenler burada bir kahve içip sizin lezzetlerinizden, o meşhur burgerlerinizden yemek isteyenler size nasıl ulaşabilir?
Biz 7 rue du Gaillon, 14.000 Caen bölgesindeyiz ve zaten üniversiteyi soran burayı bulmaması mümkün değil. Çünkü zaten illaki bizi fark edecek burada. Size bu arada başarılar diliyorum yani programınızla ilgili.
Çok teşekkürler.
İyi ki varsınız. Çünkü yoksa biz yokuz. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için yani.
Bizler de sizlerin sesinizi duyurmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Do you recall not long ago when you would walk on the Walk innocent, remember.
Kafenin fikir babası, aynı zamanda da sahibi, işletmecisi Enver Beyefendi yanımızda. Merhaba Enver, seni bir tanıyalım.
Hoş geldiniz. Ben Enver Kuş. Cannes'da doğdum işte. Fransa'da yaşıyorum. 23 yaşındayım. Daha gencim.
Evet sevgili izleyiciler, Enver'in yaşı çok küçük ama çok güzel bir mekan işletiyor. Ve yaklaşık 1,5 yıldır da bu mekan var. Mekan nasıl oluştu Enver?
Nasıl oluştu? Bu fikri 4 senedir işte kafamda düşünüyordum.
Aslında fikir demeyeyim de bu cesaret nereden geldi? Hani bu yaşta böyle bir mekan açma cesareti nasıl geldi sana?
Ya kendime güveniyorum işte. Ailem de arkamdaydı. Babam da sağ olsun yardım etti, destek oldu bana. Öyle oluştu yani.
Peki 1,5 senede yaşın çok küçük olduğu için herhangi karşılaştığın bir zorluk var mı?
Zorluk var mı? İş hayatı zor işte. Tanımıyordum da yani. Patron olarak zor tabii ki, evet.
Kaç kişi çalışıyorsunuz burada?
Burada 5 kişi, yani bonüsleri sayarsak 5 kişi çalışıyoruz.
Hafta sonu çok yoğun oluyormuş burası. Öğrenciler geliyorlarmış. Tabii ekstra çalışanlar oluyor sanırım.
Evet, aynen öyle. Ekstra evet.
Hem terasınız var, çok güzel gençlerin geldiği. Aynı zamanda çok güzel bir restoran var, bar var. Arka tarafta yine nargile var. Çok kapsamlı bir mekan ve bu kadar geniş kapsamlara nasıl yetişiyorsunuz?
Ya herkesin bir ilgi alanı var. Mesela babam olsun, barman olsun bu taraftan ilgilenecek. Ben arka tarafta çalışıyorum zaten. Nargile tarafında.
Peki buradan Cannes'a geldiğinde uğramak isteyen izleyicilerimiz olabilir. Haftanın her günü açık mısınız? Saatler nelerdir?
Pazartesiden cumartesiye kadar açığız. Hafta içi saat 10'dan 1'e kadar. Cumartesi ve cuma günleri de saat 10'dan 2'ye kadar açığız.
Kafenin mutfağındaki hanımefendiyle beraberiz. Şu anda ekranda gördüğünüz bu harika lezzetlerin yaratıcısı aslında kendisi. Önce bir sizi tanıyalım, sonra bu güzel lezzetleri daha yakından anlattıracağım.
İsmim Fatma Bilgin. Buranın patronun annesiyim. Ailece çalışıyoruz. Bu kadar. Yani nasıl söyleyeyim? Hiç hesapta yokken ben bu işe girdim. Yardımcı olarak geldim. Ustanın yanında yardım ederken bir anda kendimi mutfakta buldum.
Evet sevgili izleyiciler, yıllarca kendi mutfağında yemekler yapmış, sonra birdenbire kendisini aşçıbaşı olarak bulmuş.
Evet. Aynen öyle oldu. Kendi mutfağımın şefiyken buranın şefi oldum. Tek başıma çalışıyorum. Yani her şeyi tek başıma yapıyorum. Hamurunu, ekmeğini.
Ve inanılmaz güzel bir lezzetler çıkarmış. Dışarıda Fransızlar bayıla bayıla yiyorlar gerçekten.
Teşekkür ederim.
Şimdi başlayalım. Et yapmışsınız, gerçekten harika görünüyor.
Evet, ızgara et. Antrikot oluyor burada. İtalyan salatası. Yani daha çeşitlerimiz var. Bu bir tanesi.
Bu buffalo olarak geçiyor. Yani sosu bir şekerli bir sos. İçinde kıyma, biber. Zaten özü yani sos tomat oluyor. Bir de
Ya normal pizza ama bunun özelliği üzerindeki sosu diyorsunuz.
evet, üzerindeki barbekü sos var üzerinde. Yani çok çeşitler var, evet.
Anladım. En önemlisi ve benim de en çok ilgimi çeken burgerimize geliyoruz.
3 katlı 150 gramlık 300 gram et var içinde, tavuk ayrı. Tavuk da 150 grama yakın neredeyse, 450 gram. Üstünde 3 tane de soğan halkası diyoruz. Onion rings Fransızcası. Yanında frit. Ekmekler taze, bugün yaptım gördünüz. 150 gramlık kasaptan alıyoruz, taze oluyor.
Burada gördüğümüz her şeyi hani sebzeler, hamur ve onun dışındaki et ürünlerinin hepsini sizler burada üretiyor, müşteriye sunuyorsunuz.
Sebzeler de taze. Evet, hepsini biz, evet, aynen hepsini biz yapıyoruz. Yani pizzanın içindeki her şey taze. Sebzeler buzlu değil. Burada hazırlıyorum, mutfakta hazırlıyorum hepsini. Öyle koyuyorum. Alıyorum taze.
Yani yiyen insanlar sonuna kadar yedikleri şeyden tad alsınlar, lezzet alsınlar diye çabalıyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen, aynen öyle. Yani kendimiz neyi gittiğimiz yerde arıyorsak fazlasını burada yapmaya çalışıyoruz.
Yani öncelikle buranın az önce eşinizle ve oğlunuzla da konuştum.
Onu söyleyeyim.
Gerçekten buranın en önemli özellikleri kendi yemediklerini kimseye yedirmiyorlar ve gittikleri mekanda ne bekliyorlarsa müşterilerine de onu sunuyorlar.
Aynen.
Bu konuda sizi gerçekten kutluyorum.
Teşekkür ederim. Aynen öyle yapıyorum.
Biz de ekip olarak çok zevk aldık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Buradan son olarak Bonjour izleyicilerine ki kendileri de çok sıkı bir takipçimiz, ne söylemek istersiniz?
Evet, programı her hafta keyifle izliyorum ve hatta mesaj attım buralara da gelirseniz uğrayın diye. Çok siz de geldiniz, çayımızı için dedik, buyurdunuz, geldiniz, hoş geldiniz.
Biz de geldik ve uğradık.
Çok memnun olduk. Keyifle izliyorum ve herkese tavsiye ediyorum.
Biz de gerçekten sizlerle tanışmış olmaktan dolayı inanılmaz memnunuz. Her şey için teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Bah, l'ambiance, une ambiance familiale, on est bien ici.
Je viens assez régulièrement, oui. Je viens des fois pour prendre juste un apéro, des fois il y a des soirées qui sont organisées, donc on vient. Et la plupart du temps, on mange aussi ici parce que c'est bon.
Ah bah super, bonne ambiance, c'est extra, on vient tout le temps ici. Tout d'abord, très gentil, le cœur sur la main, adorable.
C'est parce que l'atmosphère est très très bonne, au-delà du fait que les hamburgers sont bons, la bière est bonne, le patron est sympa, c'est vraiment l'atmosphère qui se dégage du bar.